Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor ile ilgili en güncel bilgileri paylaşmaya devam ediyoruz. Survivor'da bu akşam haftanın son dokunulmazlık oyunu oynanacak ve bu oyunu hangi takım kazanır? Ayrıca kaybeden takımdan kim aday olur? Bununla ilgili gelişme ve kendi fragman analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Dün akşamki oyunla ilgili ufak bir hatırlatma yaparsak, dün akşam kazanan kırmızı takım oldu ve mavi takımın konseyinde neredeyse mavi takımın bütün erkekleriyle beraber Begüm ve Berna Sahra'nın ismini yazarak Sahra bir sonraki aday oldu. Sahra da yeni bölüm fragmanının başında bunun organize bir şey olduğunu söylüyor ve bunu takım arkadaşlarıyla paylaşıyor. Kırmızı takıma baktığımızda ise Aleyna ve Nagihan arasında yaşanan tartışma ve gerginlik halen devam ediyor fakat daha yumuşak şekilde ilerliyorlar ve büyük bir gerginlik ve tartışma daha yaşanmadı bu iki isim arasında. Yeni bölüm fragmanına geçtiğimizde ise parkura baktığımızda parkurun tamamını görmüyoruz. Fakat tekrardan ben çok yorucu bir parkur olacağını düşünmüyorum. Fragmanın bu noktasındaysa atış neredeyse gözüküyor ve büyük ihtimalle topla masanın üstündeki sembolleri devirecekler ve dünkü atışa göre daha kolay bir atış olduğunu düşünüyorum. Fragmanda da gördüğümüz gibi Atakan ve Ogeday tekrardan eşleşiyor ve bu iki ismin yarışının ardından ben kazanan tarafın tekrardan Ogeday olduğunu düşünüyorum ki fragmanda zaten öyle gösteriyor. Fragmanın bir diğer noktasındaysa Aysu'yla Gizem yarışırken Gizem kafasını engele veya Aysu'nun dirseğine çarparak yardığını ve kaşının üstünün açıldığını görüyoruz ki onun da ciddi bir şeyinin olmadığını düşünüyorum ve hatta oyuna bile devam edebilir. Ayrıca biz fragmanda Ogeday ve Yunus Emre'nin tekrardan bir gerginlik ve tartışma yaşadığını görüyoruz ki maalesef Yunus Emre her ne kadar olaylarda haklı olsa da, haklı veya haksız demiyorum fakat haklı olsa da çok aşırı tepki veriyor ve kendini kontrol edemeyerek haksız duruma düşüyor ve bu yüzden her zaman Acun Ilıcalı'dan uyarı alan isim Yunus Emre oluyor. Birkaç gün önce de Acun abi zaten Yunus Emre'yi kaybedebiliriz diye bir şey söyledi ve bu sebeple ben Yunus Emre'nin böyle devam ederse diskalifiye ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Çok fazla da uzatmadan son dokunulmazlık oyununun kazanına geldiğimizde ise açıkçası dün akşamki oyunun ardından ben tekrardan kırmızı takımın daha güçlü olduğunu düşünüyorum ve yedeklerde yavaş yavaş açılmaya başladığı için ben son dokunulmazlık oyununu kırmızı takımın alacağını düşünüyorum ve bu sefer mavi takımdan net olarak Begüm aday olacaktır çünkü Yağmur da sakat ve onu yazacaklarını düşünmüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam hangi takım kazanır ve kim aday olur? Yorum kısmında yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.